Merhabalar, ben Ahmet Sağlam. Türk Kızılay Kahramanmaraş Toplu Merkezi'nde sosyoekonomik güçlendirme program sorumlusu olarak çalışıyorum. Türk Kızılay Kahramanmaraş Toplu Merkezi olarak yerelde zarar görebilir durumdaki bireylerin kendi kendilerine yetebilirliklerini artırmak ve onların iş gücü piyasasına erişimini sağlamak amacıyla mesleki kurslar düzenlemekteyiz. Bu kapsamda IFRC ve Türk Kızılay İşbirliği'nde yerelde yaptığımız işbirlikleri kapsamında İslam garantili kurslar düzenledik. 2021 yılı itibariyle bu kapsamda da 56 kişi kurslarımızdan yararlandı ve bunlardan bir kısmı halihazırda iş teklifi aldı. ولقينا الطريق الهلال احمر الحمد لله يعني سجلت نيك وصار مدي لهذا الوضع أنا هي المصلحة اللي اشتغلتها حبيتها كثير وصار شيء جديد بحياتي يعني وتعلمت يعني هلا الحمد لله على الماكينة وقاعدة على الماكينة وحتى عين أسرتي يعني عين عائلتي يعني واستفدنا من نحن احنا, إحنا كثير وكثير استفادوا عالم كمان وبتمنى انه كمان يرجعوا يفتحوا دورات حتى تستفاد العالم كله بالمستقبل